Evet arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle sizlerle Wolf Team oynayacağız. Bu canlı yayında full Wolf Team oynayacağız. Yanımda Batu var. Batu hoş geldin.
Oyunun sesini kısacağım ben.
Şimdi gençler sizi bekliyoruz. Oda Anamur'da oda 23. Şöyle ben yayına bir bakayım. Dur bakayım. Panikli. Böyle yani kaç kişi izliyor ama onu şey Aha. Bu kötü mü lan? Kötü mü? Çok düşük. Bu sonsuz akış sürdürmek için. Evet arkadaşlar. Yanımız devam ediyor. <clears throat>
İki kullanıcı oldu.
Arkadaşlar şu anda yayınımız devam etmekte. Anamur oda 23'te sizi bekliyoruz. Bu arada şey yapmayı unutmayın. Bu arada yayına like atmayı unutmayın.
Yayına Sas Kılıç Inc. Pro katılmış.
Aynen gördüm ilk diye mesaj atmış ya. Şimdi arkadaş sizi Anamur'da oda 23'e bekliyoruz arkadaşlar. Oda 23'te beklemedeyiz neyse. Bakalım. Aha tutulmaz. Neyse Batu biz oyuna geçelim kardeş.
Tamam.
Gençler hepinizi Anamur'da oda 23'e bekliyoruz.
Bölgedeki tüm düşmanları katledin. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Gençler ilk canlı yayınımız. O yüzden şöyle güzel bir like patlatın. Canlı yayın bakarım böyle ikinci, üçüncü canlı yayınlarda belki kutu dağıtımı da olabilir.
Ben ara sıra canlı yayına da bakıyorum.
Kırmızı takımda ölen yok.
Oo tutulmaz güzel oynuyor arkadaş. Şimdi arkadaşlar app'in kodu da atabiliriz.
Kırmızı takım önde.
Bir dahaki canlı yayına bakarız.
Kazanıyor.
Eğer güzel katılım olursa, güzel like alırsa kutu dağıtımı, kasa dağıtımı veya ve benzeri olabilir.
Kardeş ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika ben şu oyunun sesini kısayım, bir de silah slotlarımı ayarlayamamışsın. Oğlum ikiye tek giriyorlar ya. Olmuyor öyle. <clears throat>
Kim öldü?
Ne?
Kim öldü? Ha, 7-2 biz alıyoruz.
Ben öldüm. <laughs> 8-2. Oğlum şu anda bana yayın şey geliyor.
9-2. 10 ama 2.
Bana yayın yavaş geliyor. Abi ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım? Ne zamandır oyuna girmiyorum, oynayamıyorum artık. Oynamamaya başladım. Gençler, oda 23, anam burada. Hepinizi bekliyorum. Batu sen şu yayına bir baksana kaç kişi olmuş.
Tamam. Şu an 2 kullanıcı.
Ha, biri sen, biri de başka biri.
<laughs>
Öyle arkasından alayım diyecektim. Anam oğlum ne oluyor ya? Oğlum çok kötü gidiyorum ben lan. O farkındasın değil mi Batu? Benim skora bir bak. Çok kötü gidiyorum. Şu tutulmaz güzel oynuyor ha.
Az da aşağı. Aşağı ayağım kayıyor.
<laughs> Oğlum bana sıkıntı şu anda. Şu anda
Ben arkacılık yapacağım.
ben şu anda sıkıntı gidiyorum. Sen takla oynasana Batu. Sen niye sana oynuyorsun? Ha ilk adamımı aldım. Dur bakayım ilk adamımı aldım ama abi ilk adamımı aldım diyorum, tam iyi başlayacağım falan diyorum. Böyle hemen ana taklayı bastım. Hop. Gençler yayını bilmiyorum tam ne zaman biteceğini. Şimdi yani tam söylemeyin. Ana aha Batu kurt oynuyor. Batu takla atsana oğlum. Niye takla atmıyorsun? Heh taklacı. Taklacı var. Oğlum ya çok kişi var ya. Abi keşke var ya. Çok kötü oldu şu anda. Çok kişi darıyor. Odamız doldu bu arada. Abi çok kötü gidiyor.
O ben silahlar çok kötü şu anda. <laughs> Oğlum şu tutulmaz nasıl bir şey lan öyle, 4 canı kaldı adamın, adam hala savaşıyor, şuna bak. Şuna bak nasıl satıyor. Abi ölür müyüm? Aa, hadi lan. Lan oğlum ya karşı atladı. Oğlum Batu'ya taklatmayı öğretmeyecektim. Çocuk taklattı. <laughs>
<laughs>
Çocuğa iki bir taklatmayı öğrettik. Batu sen...
Hep de takla atarak öldü.
Allah adam beni şeyle tarıyor. Çölle tarıyor. Abi bu ne ya? Ben vallahi oynayamıyorum.
Taklayla öldürünce ne diyor?
Kim? Ha tutulmaz aldık iyi. Abi bak burada bir ciğerim var. Aha ikili combo abi, dur bakayım başlayabileceğim mi? Çok merak ediyorum. Oha lan. Ne oluyor? Oğlum yayının sesi daha yeni yeni geliyor bana. Hop şöyle şu arkadaşı da alırsak. Oh dur dur tutulmazdan kaçacağım abi. Tutulmaz sıkıntı. Allah abi.
Daha yeni ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
İki adamı da taklayla aynı anda öldürdüm.
Ha iyi tamam. Anam. Arkadaşlar giremeyenler için oyun sonu bir daha kuracağım odayı. Zaten büyük bir ihtimal giremeyen yoktu şu anda. Az kişi izliyor çünkü. Dur bakayım ya. Şu elbisin de ben şu canlı yayına bakayım. Ne yapayım? Şey yapacağım diye konuşacağım diye oynayamıyorum. Konuşmasam da olmayacak. Aha Batu geldi. Ne oldu Batu? Ne oldu ciğerim? Ne oldu yeğenim?
Daha yeni ki adamları öyle öldürdüm.
Dur bakayım şöyle şuradaki adamı alalım mı? Ha, aldık.
Taklaya iyi alıştım ha.
Buradaki adamı da aldık. Dur bakayım ya. Ne yapacağız? Şöyle. Arkadaşlar birazdan yorumlarınıza bakacağım. Tabi yorum varsa. <laughs>
Bir dakika, yayına baktın mı?
Dur dur ben birazdan. Tamam bak istersen sen de. Ben birazdan zaten şey.
Hala iki kullanır.
Yorum var mı?
Bir yorum var.
Ne?
Ya ilk demiş birisi.
Ha tamam. Ana. Abi ya bu ne ya?
Abi lan darıyor lan. Tutulmaz çok sıkıntı oldu ha şimdi. O da doldu helal. Arkadaşlar altta Batu'nun kanalı da var. Batu'nun kanalında da abone olabilirsiniz. Daha bugün GTA 5 videosu attım. Eğer kanala abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Batu'nun kanalı da aşağıda açıklamada.
Beni hep de şu Nokmet öyle bir şey öldürüyor.
Notmert aynen bizim takımdaki Notmert. O ultimate almış, o bunlardan kafa çakıyor zaten, bir şey sıkıntı var gibi geldi bana o. Neyse şöyle devam edelim. Şurada tutulmazı gördüm. Ça taklayı bastım. Hop, hadi öl lan artık. Öldürdük tutulmazı. Senin arkana geldim. Sana arkacılık yaptım. Batu senin 300 bitti mi? Bana mı öyle geldi?
Şu an ben üçüncüyüm oyunda.
Senin canın kaç? Senin canın kaç? Abi dur bir dakika.
Öldüm ya şimdi.
Bir dakika ya. Şu yayına bir bakayım mı? Şu yayına bir bakayım bir dakika. İlk falan filan neyse. Dur bakayım ya, aşağı bir ineyim. Abi şu videoya, şu yayına bir like gelsin. Şöyle neyse devam edelim.
Sizin işe takımdan birisi hile.
Abicim. Kim, adı ne?
Nopman.
Yok oğlum ne hile değil lan o. Öyle hile mi olur? Dur şuradan adama arkacılık. Abo adam iyi koydu bana yalnız ha.
Adam beni hep oraya sizin alana geldiğimde öldürüyor. Hem de şey güçlü silah var.
Arkadaşlar eğer istediğiniz ultimate var lan, ne güçlü silah. Arkadaşlar eğer istediğiniz mod varsa onu yayın şeyde sonunda yazın. Şu oyun sonu bir dakika kaldı zaten. Bir dakika sonra yayın yorumlarına yazın. Ben de şey yapayım ona göre. Ben de ona göre ayarlayayım. Hoppala kaçtım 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 kaç kaç.
Ya taklamdan kaçtı.
Kendi taklandan mı kaçtı? Allah belanı, adam geliyorlar arkamdan. Yam yam gibi sizin takım. Yemin ediyorum. Bizim takımda bir iki tane adam var. Oğlum şu Yakup mu vuruyor? Hep beni kafadan tak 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 indiriyor adam. Şu bir dakika lan. Ha, internet kafeden oynuyor adam. İnternet kafeden bağlanıyor Yakup.
Ona uğradım olsun. Ne oluyor oğlum? Ne oldu?
Ha ya, Yakup denen adamın şeyi var.
Oğlum adam iyi kafa çakıyor. Yakup denilen var ya. Şu tutulmaz da iyi çakıyor. Tutulmaz kral.
Sniper'ı var.
Tutulmaz kral olmuş yani. Dur bakayım lan biraz da ben sniper oynayayım anasını. Ha bitti. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar şimdi eğer istediğiniz mod varsa şey yazın, ben yayına biraz bakayım. Oyunumuz burada son buldu. Şimdi birazdan bir kez daha şey açacağım.
Yayına bakayım. Hala ilk kullanıcı.
Tamam. <clears throat>
Hı.
Mert D. Arkadaşlar şimdi bu şeyi kapatacağız. Başka bir oda açacağım. Ama ilk önce şu yorumlara bir bakayım. Hangi mod istediklerini. Şöyle. Arkadaşlar mod isteyin.
Çık odada.
Yok yok, çık istersen sen de. Şöyle bakalım.
Tamam çıktım.
Şöyle. <clears throat> Şöyle arkadaşlar bir dahaki şeyimize katılırsanız Batu'nun kanalda aşağıda kısmı koydum zaten aşağıya. Bir bakayım benim şeyde bana mı öyle geliyor mu?
Koydun mu? Bakayım.
Bak. Kendi kanalına abone ol Batu. <laughs>
BSO'nun kanalı.
Şöyle hemen şeye geçelim de. Dur bakayım. Arkadaşlar bu arada şu yorumlara bir yazın da şu modu. Neyse yıkım oynayalım istersen. Batu ne diyor? Batu biz bir yıkım oynayalım. Ben bir yıkım açayım. Olur mu?
Tamam.
Böyle bir
Yıkım iyidir valla.
kum fırtınası açalım. Ne olsun? 4 vs 4 vs 4 yapalım aynı gene. 3 dakika 5 kazanma iyidir. Tamam. Şimdi odamızı kurduk. Oda 106. Batu sen gene benim yazdığın şekilde sana yaz. 106'ya gel. Ben şu yayının sesini kısayım. Bana gıcık gıcık oldum.
O da işte atsana. Ya da şey kod ver gireyim odaya.
Şu Fast King Pro kim ki ne? Dur bakayım şu kanalına bir bakayım. Bir dakika onun kanalına bir bakayım. Bekle kardeşim. Kim var? Yanımda Batu var. Kardeşim Batu var. Bir dakika senin kanalına bir bakayım.
Canlı yayın çok kasıyor.
Evet ya, ben de farkındayım ama ne yapacağız bilmiyorum. Aa, Batu'ymuş lan, şeymiş. Of. Boş ver, boş ver söyleyeyim. <laughs> Berat'mış. Yaptı 15 tane arkadaşım dedi. O ne lan? Neyse boş ver. Şimdi hiç bakmıyorum ama. Basking Pro'ymuş kardeşim. Benim arkadaşmış. Ben de diyorum ne bu? Of. Abi abone değilim bak Berat. Biliyorum oğlum, herkes aynısını diyor anasını satayım. Şöyle. Batu geldi mi odaya?
Şey gelemedim daha.
Slash ya. Yaptın mı? Bak Facebook'tan benim şeyime yaz. 10 numara yazan yere sadece 106 yaz.
Tamam.
Evet. <clears throat> Neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle video şey beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle şu arkadaşlar moderatör ekle. Batu seni moderatör yaptım.
Tamam.
Oh. Gençler dur bakayım bir dakika. O kazmayı arkadaşlar bir de kasma için özür diliyorum. Kasıyor yayın maalesef. Anam ellerim acıdı. Ha geldin mi Batu? Tamam. Arkadaşlar anam o da 106, dur bakayım şuraya yayın yazayım.
Tamam.
Şöyle King TV. Arkadaşlar şeyi de yayını paylaşmayı unutmayın. Yayını paylaşın, çoğalsın. Hop şöyle yanına. Tabii. Şöyle arkadaşlar şöyle ben bir ilk başta şeyi paylaşayım. Yayını paylaşayım. Ben kendim tabii kendim paylaşmadım. Facebook'ta paylaşalım. Hemen. Başka nerede paylaşalım? Neyse başka da başlayalım. Şöyle. İşte arkadaşlar Btunun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Of. Arkadaşlar Anamur'dayız. O da 106 yayında sizi bekliyoruz. Şimdi bu arada şu şeyimi ayarlayayım. Şu envanteri bir ayarlayayım. Envanterim çok sıkıntı oldu çünkü envanter ayarlı olmayınca. Ben ultimate koyayım, alsancak koyayım. Abi çok kasıyor. Şöyle şuraya iyidir. Batu televizyonun sesini kıs lan. O ne öyle? Televizyonun sesi. Evet arkadaşlar, Anamur'dayız. O da 106 canlı yayındayız. Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz sizi. Gençler kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle Batu sen de Facebook'ta paylaşsana kardeşim. Gençler bir de şöyle şey yapayım ben. Şöyle. Gençler şöyle hemen.
Evet.
Of anam. Gençler canlı yayını kasmasından dolayı özür diliyoruz.
Tamam. Çok kasıyor. Ben de baktım.
Ne, onu ayarlarım ya.
Ben senin bildirimleri de açayım.
Hakikaten unutma zaten.
Tamam.
Şöyle hemen abi bir dakika. İşte ha bu Fuat Baba VT de şey demiş, canlı yayın demiş. Arkadaşlar şöyle nakit yükleyip herkese nakit kodları da dağıtacağız. Kutular da dağıtacağız. Şöyle. Arkadaşlar Anamur'da oda 106 sizi bekliyoruz. Oyuna başlamak için de hadi bir gelsek artık da. Batu biz başlayalım, ne diyorsun?
Tamam.
Başlayalım. Arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar Anamur oda 106. Biliyorsunuz.
15 dakikadır başlamasını bekliyorum oyun.
<laughs> Neyse 15 dakikanın sonunda vardın işte. Neyse şöyle devam edelim. Arkadaşlar Anamur'dayız. O da 106. Abi keşke. Arkadaşlar bir dahaki canlı yayında kutu ve nakit dağıtımı yapacağız. Şöyle devam edelim. Canlı yayını şu an.
Kaçlık?
Ya elimde bomba vardı.
Oğlum bombayla niye geziyorsun yolda? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi hadi bakalım. Anamur 100, oda 106'dayız.
Kaçlık lan?
Efendim Batu.
Kaçlık?
Anlamadım. Kaçlık ne lan?
Nakit kaçlık diyorum.
Ya fark etmez o. Dağıtırız hepsini. Durumlara göre bakarız. Tabi ilgi görürse yayın. Onu da hiç sanmıyorum. <laughs> Doğru değil mi Batu? Arkadaşlar Batu'nun kanalı da aşağıda, ona da abone olabilirsiniz. Patlasam ne yapsam ya?
Ya tamam, ben bu silahı kullanayım.
O ne? Silahın adı ne?
G G.
Ege.
Buna gelin.
Arkadaşlar şöyle devam edelim. Anamur oda 106'dayız arkadaşlar. Aha.
UTX.
<laughs> Sen devam et, devam et. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son sürat.
Arkandayım. Ya bende niye kurt yok?
Oğlum sen de kurt olmaz çünkü sen insansın, ben kurtum. Ya keşke savunma saldırı değişimi yapsaydım. Arkadaşlar o da Anamur'da 106'dayız. Yapayım ya. Keşke şöyle 3 kazanma falan yapsaydım. Çok oldu. Arkadaşlar bekleniyorsunuz. Bütün herkese davetlidir. Şöyle ben arkadaşlar Facebook sayfanızda ve benzeri diğer sayfalarda paylaşmayı unutmayın yayını. Devam edelim.
Tamam, ben paylaşacağım zaten. Bir şeyden sonra yayından.
Yayından sonra niye paylaşacaksın? Yayından sonra ne anlamı kaldı Batu? <laughs> Ne saçmalıyorsun?
Tamam.
Ne saçmalıyorsun Batu? Evet arkadaşlar şöyle edelim.
Paylaş. Facebook.
Batu oyun oyna.
Şu an Facebook'ta paylaşınca yayın devam edecek mi?
Senin topla oyna, topla öldürdüm. Devam edecek. Hala devam ediyor zaten canlı yayınımız.
Hayır, benim Facebook devam et.
Olur. Eder eder. Arkadaşlar canlımız devam ediyor. Anamur'da o da 106'dayız. Son kez söyledim. Son kez de değil yani. Söylerim gene video yayın ilerledik. Arkadaşlar mikrofonda cızırtı varsa onun içindir.
Benim şu an Facebook'ta devam ediyor değil mi?
Ha yok bak sen sadece onun YouTube URL'sini paylaştın, o YouTube URL'si var sadece. O mesela senin paylaşımın üstüne tıklayan canlı yayına gelebilir.
Ha.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi abi abi. Helal. Botu çaktı bu sefer. Bu sefer kaçış olmadı.
Be.
Arkadaşlar öyle hemen devam edelim. Ben envanterimde ayarlı. Anamurdayız. O da 106, hiç bunu terk etmeye gerek yok zaten. Odada kimse yok. En sonu yayına bakacağım arkadaşlar.
Gel gel.
Yorumunuz varsa onu da bekliyorum. King of the...
Gel sen gel gel.
<laughs> Tipe bak.
Aa! Aa!
Evet arkadaşlar, bu elin de sonuna geldik. Şimdi şöyle Anamur'da sizi 106'da bekleyeceğiz. Arkadaşlar gelin şöyle bir 3 kişi olunca öyle başlayalım diyoruz. 3 kişi.